Bölümle karşınızdayım. Bugün kafa topu oynayacağım sizlerle birlikte. Biraz kötüyüm kafa topunda ama şeyler yapmayı deneyeceğiz. Dol. Spiker yükleniyor. Süper güçler oluşturuluyor. Maç sunucusuna bağlanılıyor. Oyun başlatılıyor. Ödül alalım. Sıradan paket aç direkt. Tamam, bitti. Bakalım ama neler çıktı. Lan 28 kaldı. Bu da 26 kaldı. Neyse çık. Yine bakalım. Burada. Hiçbir şey yok. Çık. Yetenekler. Evet ya, buna yetenek taktırmak istiyorum ama 16.000 lira. Benim 6.000 liram var daha. Çünkü onu hep şey almak için harcadım. Şu mor şeyler var ya, yıldızlar, adını unuttum. Bakalım ne çıktı. Hadi 4000 lira ya. Of, klon kaleci. Karakterler tam, şuna da bakalım da ne çıkmıştı, o çıkmıştı değil mi? Doğru. Maçın oyuncusu gir. Ücretsiz oyna. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu açtık. Tamam, büyük kale. Bunu açtım. Bunu açtım. Ah, kırmızı kart çıktı. Boş ver ya, pek de umurumda değil zaten bu. Tamam, buraya bir gelelim. Tamam, neyse. Güçlere girelim. Bu güçler iyi. Bir tane maça girelim. Ne? Altın lig. Takımın lig düştü. Takımın lig düştü. O ne lan? Bakalım. Tamam. Nasıl yani? O ne oluyor şimdi? Hiçbir şey ama hiçbir şey anlamadım. O ne neyse. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım. Adam benden daha da kötü oynamış. Neyse. Lan ondan şampiyon düştü. Benden düşmedi. Bu arada adamın hızı falan çok iyi. Çok iyi yükseltmiş. Tamam. Gol! 2-0 oldu. Bu arada en sevdiğim özel güç benim ayna. Adam çünkü herhangi bir güç kullanıyor. O bende de oluyor. Bak mesela bu şimdi bende de var.
Gol. Tamam. Şimdi bir dahakine gol yediğimde çok güzel bir şey yapacağım. Alevli şut ve 2 artı 2 gole basacağım. 2 gol atmış olacağım. Ama yedim. Ha. Ve 2 gol. Lan 2 gole basmamışım. Olamaz. İnşallah o da bir alevli şut kullanır. Ya şu an ne güzel yediydim. Ne oldu lan öyle? Aa, uzaklaştırmışım, en azından gol yememişim. Çık kaleden. Alttan. Allah, nasıl yedim? Anlamadım. Aha, onu nasıl yedi lan? Keşke şey bassaydım. Hadi. Hadi oğlum. Ha, zıpla. Gir o. Girdi. Ben niyeyse hep iki gol. Eyvah. Ah, buz kaleye basacaktım. Gol. Ben kalemi buzladım, ne olur ne olmaz. Bir de artı 2 gole bastım ama hiçbir işe yaramadı. Aa, o da artı 2 gole basmış. Ama yine de yendim mi yendim. 9'a 7. Yes! Birinciyim arkadaşlar. Oy, birinci oldum, birinci oldum. Yay. Buna bir rövanş isteyeceğim ya buna. Rövanş. Rövanş istiyorum. Rövanş. Tövbe. Rövanş. İstedim. Bakalım. Reddetti. Tamamdır. Bir daha oyna. Dur lan artık. Uzay askerliği. Disko kramponlu yenmem biraz imkansız gibi görünüyor. Ama deneyeceğim. Ve direkt baştan birinci golümüzü yedik. Aa, onu nasıl kurtardı? Tövbe estağfurullah. Döveceğim mi? Ay! Değil mi? Gol. Ah be. Ah iyi gol. 1. 3-1 birazdan 4-1 yapacağım. Ah. Ve iyi 4-3.
Gol olsun ama ne olur ne olur. 4-4. Buradan gelirim. 5-4. Ne oldu Mete? Metehan 68. Triç. Gol lan. Hadi. Hadi lan, ne yapıyorsun öyle? Ya 5-5 yaptı. Hadi lan gir. Girdi. 6-5. 6-5 17 saniye. Güç kullansana lan. Niye güç kullanmıyor? Yey! Kendi kalesine attı. Galiba saldı oyunu. 8-5. Tamamdır. Bitti. Kazandım. 8-6. Lan 2. Uy! Arkadaşlar yeniliyor. Berabere kalıyorduk az kalsın. Olsun ama yendim mi? Yendim. Zor bir rakipti, onun için buna rövanş istemeyeceğim. Çıkıyorum. Bakalım. Ne oldu lan böyle? Takıldı. Tık tık. Heh. Bakalım bu ne? Bir sıradan paket. Aç. Sarı pel artık tamamlansın. 26'da kaldı. 29'da ya. Gıcık. Şapkam yok. Şapka takamaz mıyım şimdi buna? Giy. Tamam iyi. Başka şapkam var mı? Bunda mı ya? Galiba. Aa, bir de bu var. Bakayım. Bu artı 2 veriyor. Bu artı 3 veriyor. Bu artı 4. Bu artı 4 veriyor. Tamam, bu kalsın. Berem. Berem. Karakter bu. Tamam, çık. Bu ne? Ödül topla diyordu demin. Lan demin ödül topla diyordun ya. Tribün kralı. Sıralama. Oy, 30 bininciyim be. Çok büyük bir başarı. Bakayım buna. Oy, adam ama hakikaten hak etmiş. İyi oynuyor.
Takım 3 ne? İkinciye girmişiz. Nasıl ikinciyiz ya biz? Sosyalde bir arkadaşım oynuyor. Kim oynuyor? MRY 96 69 77 39. Hiç işim olmaz. Görevler ne veriyor? Bunları veriyor. PT. Bir kariyerinde maç yap. Bir videoda Facebook'a bağlan. Zaten Facebook'a bağlanamam. Maria ile oynamamı söylüyor. Reddettim. <laughs> Hala birinci miyim? Birinciyim, yes. Bir daha maça başla diyorum. Ver lan 4 elması. Elmasım yok. Puy. Git güçlere. Güçlerde çift gol değil de çift gol yerine büyük kafayı da almak isterim. Bunu alayım. Bunu mu alayım? Bunu alayım. Seçeyim bunun yerine. Ve hayır. Son kararım bunu seçiyorum. Seç ne? Bas. Bas. Hı. Tamam. Oyna bir daha bir maç. Kagan Pro'yu geçtim be. 68 Kagan Pro 68. Acaba ligin bitmesine kaç gün var? Bir de yarın bitiyormuş. Oy lan, ben bunu nasıl yeneyim? Ben buna garanti kaybettim. Aha. Birinci golü attım. Yani 300 kart nasıl yapabilmiş o tavus kuşunu bilmiyorum ama. Ne oldu lan öyle? Yeee. Üçüm. Bunu yenersem ben kendime ne diyeyim? Be. Lan klon kalecim. Ha, çünkü o klon kaleci kullandı değil mi? Doğru. Başka bir güç kullan. Bir gücü mü vardı? Olsun, bıraktı kaçtı. Bunu yendiğime inanamıyorum. Aslında pek de yendim gibi, pek de yendim denemez. Çünkü iyi oyunmuş. Pek de yendim denemez. Niye? Çünkü şey. Neydi onun adı? Af diyemedim, boş ver. Adam kaçtı bıraktı. Kaç. Tamamdır. Ne oldu mafya?
Çık. 510 şu an takımım da birinci. O zaman madem 510 şey. Takım da birinci o zaman. Evet, takım da birinci. Lan her şeyi ben yapıyorum ama takım. Küçük oldum ha. Mesaj atıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Siz hiç bir şey yapmıyorsunuz. Gönder lan bunu. Gönder. Aa, gönderdim. Her şeyi ben yapıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öyle ama. Baksanıza takımımı birinci yaptım. Aferin bana. Bunun bize gelmesine oho daha çok var. Tamam, iyi. Market ki. Gerçi umurumda değil. Ödül topla diyor. Aha. Ne? Tribün kralı mı? Evet. Enfes Black çıktı. Tamam, Allah'a şükür hızlı forvet tamamlandı. Karakter hızlı forvet o kadar şeyime bakayım bir ben süvarime. 9 7 9 6 9 7 9 6 X de aynı. Değil mi? Bakayım. Anlamadım ama ben süvaride kalacağım. Olmazsa ona geçerim. Bir daha maç yap. Ha, 5 kaldı. Olsun ya, 6 tane içecek çıkmıştı geçen bana çevirden. Bismillahirrahmanirrahim. Şey biraz iyi ama yine oho bu ben çok küçük bu. Ben boyutunu hepten arttırmışım bayağı çok. Ve birinci gol direkt attım. Adamın bu arada 5 gücü var. Bu işimizi biraz kötüleştirdi. İnşallah bir tane güzel özel gücü vardır da. Aynen var ya. Düşün bir şimdilik kapatalım, açalım. Yoksa unutuyorum ben kullanmayı kapatırsak. Avan davan davan. Alan ateşli topa basmadım ki ben. Olsun. 3-1. Ya oğlum ateşli topa basmadım ki ben ya. Lan o nasıl oldu? Neyse. Evet, büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Hakikaten spikere katılıyorum bu sefer. Eyvah. 4-3 oldu maç. Yerden iyi. Attım. Girsin. Girsin artık, o kaç direkten sekti ya. Yedik. Ana ne yaptı lan adam öyle? Ha, ben şimdi buz yaptım. Çift golünü de kullandı. Tamamdır. Bir de buz kale üstüne. Hı. Kazandım. Arkadaşlar neden şu an böyle oldu ama ben aslında bu kadar iyi oynamıyorum ha. Bas bas. Oo, 16 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman ben bu videoyu burada kapatıyorum. Çıkayım bir dakika. Ve dur bir daha bakacağım. Karakterini yükselt. Dur lan, buralarda bir yerde şey oluyordu. Bu muydu? Burada. Hangisiydi lan o? Yok. Neyse. Aha, takım. Bir şey mi yazdılar? Bakayım. Ha, ben karakteri tamamladım ya, onu diyor. 6 gün bitmesine tamam, şeyin bitmesine kaç gün var? 4 gün. Ben bir buraya gireyim. Şuna bir bakayım. Oy, aslında iyi karakter ha. Güçleri de iyi. Ben böyleyim. İnşallah bu bugün kasmaz. Neyse. Tamam, görüşürüz. Bay bay.